Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bizans İmparatorluğu serisine başlıyoruz. Bu arada bir dakika, ben oyunun sesini azaltayım ben. Bir dakika. Arkadaşlar, girişi çok iyi yapamadım oyunun sesinden dolayı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bizans İmparatorluğu serisine başlıyoruz. Evet, Bizans İmparatorluğu, basbaya Bizans İmparatorluğu. Bakalım bu seride neler olacak. Hemen şu orduyu dağıtalım. Diplomasi bize bakalım. Biz Osmanlı ilişkilerimiz çok iyi olmalı. Osmanlı ilişkilerimiz çok iyi olmalı. Bu arada dün dişimi çıkart. Dişim yani çıktı yerinden. Dişim kırıldı. Daha doğrusu öyle söyleyelim. Evet, şimdi bizim vasalımız var mı? Galiba vardı. Bu bizim vasalımız değil mi lan? Atina Türk kolu. Yok lan, değilmiş. Neyse. Şimdi Osmanlı ilişkileri geliştirelim. Timur'la ilişkileri geliştirelim. Yoksa Timur da gelip içimizden geçer. Akkoyunlu, Karakoyunlu. Ay, yanlış dedim. Akkoyunlu, bu da Karakoyunlu. Neyse. Hedefimiz Roma İmparatorluğu'nu kurmak. Zor olacak. Bayağı uzun sürecek. Neyse. Şimdi hemen ilk adımlarla başlamayalım. Yani direkt saldırmayalım. Ekonomi yatırımına birazcık önem vereceğim. Hemen şöyle. Vergi gelirine de verelim. Üretim gelirine de verelim. Söyleyemedim lan. 3, 3, 3. Evet. Bir defa daha mı dağıtayım? Bir daha. 1, 2, 3, 4. Ha. Şuraya o zaman 3 verelim. 2 kaldı. 2'yi ne yapacağız? 2'yi de şöyle verelim. Tamam. Vergiler falan arttırdık az önce. Tamam. Şimdi Tropil. Bakın, Osmanlı ile ilişkilerimiz çok iyi olması lazım. Yoksa bize de alacak. Mesela şu an eksi 32'deyiz ya. Bu adam bize de alabilir. Yüksek yani buranın. O yüzden hemen bununla ilişkileri. Abi direkt sövdü. Gördünüz mü? Sövdü. Bakın işte şimdi seri battı gibi bir şey. O yüzden işte bu adamın sevmediği insanlarla ilişkilerimiz kötü olması gerekiyor. Mesela Macaristan Krallığı söv abi buna. <clears throat> Sövdük, eksi 32, tamam, çok güzel. Birazcık daha sövelim. Papaya mı sövelim? Kime sövelim lan? Bu herifi bitirmemiz lazım oğlum bizim. Memlüke mi sövelim? Tamam. Memlüke sövmüyorum oğlum bizde. O zaman Macaristan Papa'ya sövelim, Papa. Papalık devletini sövelim. Evet, yani 28 güzel. Sövmezse böyle devam ederiz. Şimdi bak, şimdi ekonomi yatırımı yapacağım. Bekleyin bir. <clears throat> Hemen 100.000 olsun para.
100 bin oldu. Şimdi. Yatırım şey yap. Malları birazcık sıfırlayabiliriz. Azaltabiliriz yani. Ekonomini şuradan geçelim. Yatırım. Abi burası neresi? İstanbul yani. İstanbul'daki yatırımlarımızı güçlendirmemiz lazım. Baksanıza direkt 30 bin, 30 bin kaç gitti abi ya. 40 bin gitti abi. Yani burada 100 bin falan hiçbir amacı yok. Yani ne yaparsa yapalım abi, gidecek hemen. Neyse 32 bini çıkarttık. Çok çabuk bitti yatırımlarımız. Çünkü para azdı. Malum. Hemen şöyle bunu şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. En azından gelirimiz 2000'e çıktı. Yani. Parayı hemen indirelim. Artıya çıkartalım daha doğrusu. Osmanlı İmparatorluğu geliştirelim. Abi sövmesin bu adam. Lütfen sövme be. Fatih Sultan Mehmet. Hadi ilişki geliştir. Artıya çıkartmam lazım oğlum ben bunu. Yani bu bölümde direkt diplomasi olarak ilerleyeceğiz. Osmanlı Devleti'ni kendimize yani ittifak olarak almamız gerekiyor. Çünkü dibimizde adamlar. Bize bir savaş açsalar yenirler direkt. Yani kaybederiz. Tamam hemen şuradan abi eksi bari eksi 10'a çıkartayım ya. Yani eksi 10. Hadi. Sen kimi sevmiyorsun lan? Karman'ı mı sevmiyorsun? Karman Oğullar Beyliği. He tamam. Macarlar. Uuu. Uuu. Büyük savaş gerçekleşti. Çok büyük bir savaş. Eksi 4 tamam, çok güzel. Bir kere daha söyleyeyim ben buna. Bir kere daha söyleyeyim tamam. Abi artı 4 işte bu, işte bu. İttifaklık yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. İşte bu. Neyse şimdi ben aldık ya artı 20'ye en azından artı 20'ye çıkartmamız lazım biz bunu. <coughs> Boğazım ağrıyor lan aynen. Yani şöyle bayağı bir artı 10'a falan çıkartalım ki adam bize girmesin. Fatih Sultan Mehmet sonuçta. Oo. Bak abi ilerliyor mu? İlerleyemiyor. Bence kazanır ya bu savaşı. Yani. Artı 10 çok iyi. Artı 20'ye de çıkartalım. Öyle ben salacağım abi bunun başını. Ne yaparsa yapsın aga benim <laughs> artık benim. Şimdi hiç aga Osmanlı. Ama yine de ilişkilerimiz güzel olsun aga seninle. Senin gibi bir imparatorlukla ilişkilerimiz güzel olması gerekiyor değil mi? Ha, daha 5 dakika oldu. 5 dakikada eksi 40'tan eksi artı 20'ye çıkarttık aga. Nasıl bir gücüz ya biz 5 dakikada.
Ve artı 20. Evet, ittifaklığımıza bakalım. Oo, çok iyi lan. Böyle bir besiymişiz. Basma yani ittifak olabilirmişiz. Neyse, şimdi Atina Dükkalığından şimdi başlayalım direkt. Bu tabi güçlü bir devlet. Bakayım, 16 bin ekonomisi var. Bunun üzerine çok iyi bir ordu yollamamız gerekiyor. Yani bir kere daha basayım, 10.000 yapayım şunu. 10.000 bence yeter ya. Yeter değil mi? Yeter, yeter. Gir aga. Biz girmeseydik Osmanlı girecekti o yüzden. Of ya, çok iyi harita var ya, çok iyi harita. Tamam. Çok iyi bir savaştı. İstanbul'a yollayalım. Onun bu arada adını değiştirip Konstantinopol yapalım. Bir dakika lan. Bak K ile mi yazıldı? He, Konstantinopol. Tin E yazmışım, Tin E. Olacak bu arada. Evet. Konstantinopol. Çok güzel aga. Çok güzel. Buradan daha sonra hemen başlatalım. İlk savaşımız uğurlu geçti. Diğer savaşlarda da uğurlu geçecektir. Şimdi adaları ikinci hedefimiz adaları ele geçirmek. Hadi bakalım. Sen kimin vasalısın lan? Bir dakika abi. Venedik mi? Bir dakika, Venedik mi harbiden? Ha, 61 bin ekonomisi var lan. Neredeyse bizim kadar ekonomisi var adamın. Bunu yenmek zor olacak tabii. O zaman adaları şimdilik boş verelim. Bu da bu arada Venedik'in şeyi. Hemen şu orduyu dağıtalım. Osmanlı ilişkiler nasıl? Güzel güzel güzel. Güzel. İttifaklığa doğru ilerliyoruz. Abi sabah sabah durdum dedim ya, bir video çekeyim. Yollayayım aga. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yani like atın aga, like atın ya. Ne diyeyim ki, like atın. İlişkiler nasıl bakayım? İlişkilere her zaman göz kulak olmamız lazım. Yoksa adam bizi fetheder. Çok abi. Yani ittifak kurmak istemem ama ancak bir şey kurmak istiyorum.
Dostluk diyelim. Bu arada benim bir işim çıktı, hemen gelip geleceğim. Tamam arkadaşlar, geldim. Bir 10 dakika falan bekledim, öyle geldim. İşim çıkmış çünkü. Neyse. Şimdi aga biz Napolyon Krallığı'na girmeyi düşünüyorum ben açıkçası. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? <coughs> Oğlum. <coughs> Birden böyle sürekli beni. Allah, ölüyordum ha. Neyse. Diğer devletlere diplomasiye bakalım. Oo, çok iyi, çok iyi. Oo, Bosna Krallığı'yla ittifak olabiliyoruz ve candarlarla olabiliyoruz. Bu arada Karmanları sevelim. Hani Osmanlı Karman sevmiyor ya, o yüzden diyorum. Bunu da aşırı seviyorum yani. Abi hadi birazcık daha sövsek belki ittifakız. Haydi. İttifak arkadaşlar. İttifaklı kurdum işte bu. Abi çok iyi, çok iyi. Arkamızda güven aldığımıza göre artık seferlere bakabiliriz. Nüfusumuza bakalım. Nüfus Atina'da, bir de İstanbul'da var tabii ki. Mehret sıçrana bakın, tüm topraklar abi daha olmamış ya. Yarım saattir bekliyorum, olmamış ya. Hemen olsun. Bu ne lan, ne diyor? Yüksek enflasyon. Abi enflasyon mu var? Ne diyor? Büyük bir hazine sahip olduğumuzdan, büyük sahip olduğumuzdan yerinizi kaybettik. Başı enflasyon sonlanır. Abi para hazinemiz çok ya. Hazineyi ne yapıp edip harcamamız lazım. Öyle olmaz. Bir dakika, ben video tutup geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Evet. Ne yapacak? Evet, Napolyon Krallığı'na girecekti. Bu arada hazinemiz çok varmış. Altın düşüklüğe kadar bile enflasyon kaybediyor. Zaten ben de orada basacağım aga şimdi. <clears throat> Bence bu kadar para yeter ya. Abi daha bir dakika ya. Bitmedik ya. Biraz istikrarı daha. Oğlum hadi ya, enflasyon artıyor. <coughs> İşte çıktı, çok güzel. Aa tabii Osmanlı askeri geldiği için öyle oldu. Haydi oğlum bit. Enflasyon artıyor bak. Kötü olacak. Vallahi kötü olacak. Haydi. 70 oldu, 80 oldu, çok güzel. Artık itibariyle Bizans toprakları hepsi. Ben bu arada onları yüz yapmadan durmam, ben söyleyeyim. Paramız da artıyor bu arada. Tabii enflasyon arttıkça da gelir galiba düşüyordu. Ama öyle bir şey vardı galiba. Hemen şunu da 100 yapalım. Evet tamam, çok güzel, çok güzel. Şimdi ordumuzu buradan basalım. İstanbul'dan açıkçası basmak istemiyorum ancak basacağım. Basacağım ki Seferimiz iyi geçti. Şu anda tüm topraklarını basıyorum ki alabilelim. Şey alamayız değil mi? Bu arada birazcık da kredi çekmek zorundayım. Yani şöyle kredi al. Kredi de çok az veriyor ama öf, böyle olmaz ki aga. Neyse. Alalım aga, alalım. Şurada bir kez daha basalım, 10.000 oldu. Tamam, çok güzel. Bence yeter de artar aga, çünkü 20 binlik bir ekonomi. Biz belki de onun ekonomisinden daha çok ordu topladık. Atina'ya hemen yollayalım orduları. Çok güzel, 35 binlik bir ordu. Sefer için hazır arkadaşlar. Evet, çok iyi. İlk seferimiz inşallah. Daha doğrusu ikinci seferimiz inşallah. Çok başarılı geçer. Bakalım. İlan ettim aga. Osmanlı'yı da çağırmıyorum. Kendim girip alacağım aga. Hayır, çok yanlış yerden girdim ya. Üf, neyse, şuraya 10.000. Şuraya 10.000. Şuraya 10.000. Tamam, çok güzel. 20 binlik bir ordu. Bari'yi kuşatıyor arkadaşlar. Evet, Bari kuşatılıyor şu anda. Ve hemen şöyle bakayım. Bir ay içinde Bari'nin bir aydır kuşatılma süresi devam ediyor. Ve bir ay sonra Bari ele geçirildi. 7 aydır savaştaymışız biz bunlarla. Hatta bir yıl oldu. Hemen şöyle hepsini alabileceğimi zannetmiyorum. Yani alamadık da öyle bekliyordum. Şunu alabiliriz aslında. Güzel şey sınırımız olsun diye. Yok ya, böyle güzel. Turu şey yapalım ki yani bir daha savaşabilelim biz bunlarla. Bir daha fethedelim. Bu arada paramız çok kötü. Çok eksi de yani. Dağıtmamız lazım bu orduyu. <sighs> Gelirimiz çok az çünkü kredi çektik ya. O yüzden. <clears throat> Birazcık beklemeliyiz şimdi. <sighs> Ne yapalım aga? Bu arada Azerbaycan serisi de devam ediyor. Akkoyunlu serisi falan çekecektim. Şurada Akkoyunlu serisi çekiyordum ama videoyu yüklememişim. Videoyu yüklemedim daha doğrusu. Akkoyunlu serisi çekiyordum. Yani abi kaydetmemişim ben o videoyu. Video falan sildim gitti. Bir de Türkiye serisi başladım. Kankara Spor'unda falan indirdim. Onda yakında videolar gelecek. Onda da çekiyordum. Bir de gördüm bir anda. Bu ne lan abi? Böyle bir şey olamaz. Abi girdim ki tüm videoları kaydetmişim ve hepsi silinmiş. Allah'tan Azerbaycan videoları onları silmemiş. Başkentimiz İstanbul, yani Konstantinopol olarak kalsın abi. Bu arada yanlış yazmış olabilirim ismini. Yani ben tam bilmiyorum ismini. Hadi bakalım. Konstantinopolis.
2000 gelirimiz oldu. Hatta 3000'e doğru ilerliyoruz. Hadi. Hadi çok az kaldı. Şu borç, şu eksiden bir artıya çıkalım ya. Ve artık gelirimiz 3000 arkadaşlar. Çok iyi. Artık artıya çıktık, evet. Artık artıya çıktı ne lan? Sonunda artıya çıktı. Macaristan Krallığı has abi. Bu kimlerle savaştı? O abi buna girelim ya. Buna girelim abi. Buna girelim. Ben girerim ve hatta alırım da. Ama ilk önce tabii ki yani biz hayalet istikrarımıza bakarız. Ah. Şöyle bir dakika lan. Ha, tamam. <coughs> Ölüyordum lan. Tamam. Oraları evet istikrar olursun. Biz de bu arada bir dakika Roma için orası da lazım değil mi herhalde yani. Evet. O toprakları almamız lazım herhalde yani Macarlar kaybedecektir. Oha şu ordulara bak lan. Yani Macarlar kaybedecek İnşallah Allah'ım. Hayır bir dakika Osmanlı geliyor. Osmanlı gidiyor. Osmanlı gidiyor. İnşallah yeter, inşallah yeter. Gitmezse ben kendim el koyacağım. Abi 3000'lik ordusu var lan, yeter yeter. Osmanlı yeter. Lan geri çeksene orada biraz aslanım ya. Macar oğlum çek. Adamlar geldi sınırı abi, adam alıyor. Ne oluyor lan? Hasta abi. Abi alsana oğlum. Şurada binlik ordum var, onunla alsana. Lan alamıyor ya gerizekalı. Oyun şu anda bug'a girdi, fark ediyor musunuz arkadaşlar? Oğlum alsana. Mal. Mal mısın lan sen? Allah'ım mal mı lan bu? Ha sonunda ya. Sonunda ya adam 2000'lik ordusuna geldi. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Gerizekalı Allah'ım. Deliriyorum ya. Deliriyorum. Yani şu anda el atmam lazım yoksa Macarlar yok olacak. Abi bu kötü oldu şimdi. Osmanlı'dan tabii ekonomisi at 100 bine çıktı. Bu çok kötü oldu abi. Tamam abi ben razıyım. Ben razıyım şu anda. Ben böyle bir ilişkiye razıyım. Macar tamam, tamam aga. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ben burayı bir sefer daha gelip alırım. Bu arada Karamanoğullar Birliği bize savaşına gitti. Hemen gidip iyice bakalım aga. Yani 10 binlik ordu vereceğini düşünüyorum ancak. Elimizi önlemimizi alalım aga. Bu kim lan? O kim lan? Hangi gidip kimle savaşa girmişim? Neyse şununla barışalım ya. Gerizekalı mıdır kimdir? Şu an artık anlamadım.
Ya para bitti, tamam. Çıkart abicim denize. 25 binlik bir orduyla Karmanlara seferimizi ilan ediyoruz. Çok iyi oldu aslında Karamanlarla savaşa girmemiz çünkü hani biz girmeseydik Osmanlı girecekti. Çünkü ilişkilerine bir bakalım şunların. Evet yani biz girmeseydik Osmanlı girecekti. Hatta galiba Osmanlı da bunlara savaştı, bakayım. <clears throat> Yok ama sadece biz savaştamışız. Neyse biz de alacağımız için öyle yani korkmamıza falan gerek yok aga. Ben yanlışlıkla tur atladım lan lan, dur dur. Tamam tamam. Abi. Adam 4000'lik ordu topladı. Ben ne yapacağım şimdi? Savunma mı yapayım lan? Tam savunma yapalım bir o tarafta. Abi kaybettik o toprağı bu arada. Tamam abi, aldık aldık yeniden geri ve Konya'yı da alıyoruz. Çok iyi çok iyi. Hadi lan hadi. Abi. Lan bu kim bu kim? Ben tanımıyorum ki öyle bir adam. Buna mı diyorsun lan sen? Abi o birazcık ağır olur ya sana. Ona girersek burada nezih gitmiş olur. Tamam lan. Hadi lan Osmanlı hadi. Oha bu kim lan? Abi has benim param yok. Kredi kredi kredi. Abi kredi kredi kredi, bir dakika bir dakika. Atina'yı aldılar lan, şimdi yağmalayacaklar abi. Has Osmanlı senin var ya ben gelmişini geçmişini. Gel. Neyse. Neyse 2000 bas. Şurada da bir ordu basamıyorum lan orada. Teknoloji puanı yok çünkü. Nasıl basacağım? Teknoloji puanı yok aga. Bas tamam ha yürü. Yürü abi senin ben. Senin ben var ya. Oh beni tamam mı? Ya abi bir salmadı ya adam şimdi büyüyecek. Amına koyduğum senin. Amına koyduğum. Dur lan sen de nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Hani bir denize çık. Karmanlarla barışmamız gerekiyor bu arada. Şu toprağını da alalım ya şunun. Piç. Siktir git lan. Küfür de ettim şimdi Allah'ım. Estağfurullah, estağfurullah. Karmanları bir alalım abi hemen. Konuyu alamıyoruz Allah kahretsin. Tamam şöyle al. Tamam tamam. Ne halimiz varsa görelim. Abi hadi. Hadi tamam topraklarımızı kurtardık. Atina'da ordumuz var. Hemen gidip Kandil'imiz artık onu fethedin tamam. Hayır hayır dur lan dur. Dur ha tamam öyle mi? <laughs> Tamam aga. Ben razıyım. Biz bunları savaştayız değil mi hala? Tamam çok iyi. Aldık. Osmanlı biz. Ha tamam benim toprağım oldu değil mi burası? Bakayım. Evet Bizans İmparatorluğu'na ait. Evet çok iyi adaları bile bize aldık. Bizim oldu değil mi şimdi? Evet bizim.
Oh, çok korktum lan bir anlığına. Venedik geldi. Venedik güçlü de bu arada. Bakayım. Yok, bunun ekonomisi varmış. Hatta şu anda gidip alabilirim ancak onun için. Abi sen niye bu kadar faşistleştin ya? Abi tamam, ilan ediyorum, tamam. Ben bu adamla yeni barışmadım mı lan? Lan abi yolla yolla, daha yeni bitirdik ya seferimizi. Al işte geldi yine adam. Bari o toprakları alırsan çok büyük kavga ederim ben seninle. Kahraman toprakların hepsi benim. Abi Konya'yı almasın lütfen. Lütfen neyse barıştı ben kurtarırım. Barıştı ben kurtarırım. Konya'yı al hadi. İşte bu. Konya bizim. Abi Konya'yı sana kaptırmam ki ben. Ben Konya'yı sana kaptırmam aga. O kadar salak mıyım lan? Bak kanka senin topraklarını ben kurtarayım ben. Ya işte. Zekalı. Şuraya yollayalım. Şuraya da yollayalım. Evet çok iyi. Gerizekalı kendi topraklarına daha sahip çıkamıyor. Girip burada kahraman almaya çalışıyor. La adam benim sınırıma geldi, sınırıma. Birazdan Bizans düşecek, İstanbul düşecek ya. Ha, tamam. Diğer sonunda. Şöyle şöyle. Ben vallahi alırım, tamam bir dakika. Tamam hile yapmayalım aga biz şöyle. Şöyle tamam hile yapıyorum. Al senin olsun, tamam hile yapıyorum. Al. Kullanırdım da normalde. Kullanmam. Abi 22 dakika olmuş bu arada video. 20 dakika, 22 dakika olmuş. Ben fark etmesem 1 saat falan olacaktı. Hemen şöyle ordularımızı toplayalım. İstanbul'a yollayalım. Yani Konstantinopol'ü daha doğrusu. Konstantinopol'e yollayalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Hemen şöyle yollayalım Konstantinopol'e. Ve şuraları asılmıyorsun tamam arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir dakika şöyle. Bunu da ters edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sevgiyle kalın.